Herkese merhabalar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün Honki Ponkilerle sanırım hiç çekilmemiş bir video çekeceğiz.
Evet.
Sanırım ama. <laughs>
Bunu Roblox'la çekeceğiz arkadaşlar ve
Evet. Bir tane seri var. Odada kilitli kaldım diye bilmecelerle çıkmaya çalışıyorsunuz evden. Ve biz bunu dedik ki neden Adopt Me'de oynamayalım?
evet.
Ve
Oynuyoruz şu an.
evet, ilk kez Ela Naz Demir kanalında Honki Ponkilerle birlikte.
Evet.
Şimdi oyunumuza başladık. O yüzden Honki çık dışarı.
Tamam. Bir dakika.
Fark ettiyseniz isminde de size merhaba yazdı.
Evet.
Evet, şimdi ilk önce şunu bir şöyle koyalım, giremesin içeri.
Arkadaşlar, bu video bitince de, yani bu video bitmeden önce e, sonunda belki evimi gösterecek Ela Naz Demir kanalı.
Evet, şimdi merhaba.
Çünkü yeni şey aldım.
Evet, şimdi merhaba Honki diye başladım buraya.
Evet. O yazıların küçüğünden.
Ben şimdi size yazıları söylemeyeceğim. Çünkü yanımda Honki var. Duymasını istemiyoruz. O zaman ilk ipucumu şuraya yazalım.
Birisinin kazıklı görüyorum. Elsa'nın Elsa'nın renklerinde böyle aa kazı kazak mı? Soru işareti.
Evet, şimdi bundan alacağız. Bir dakika.
Benim için her şey bir soru işareti.
Şimdi evet, bakın en küçüğünden alacağız. En küçüğü de şu gibi gözüküyor. İlk önce şu şekilde.
Arkadaşlar ben de birilerinin evinde geziyorum.
Oo, bu küçük değil. Bu küçük değil. Diğeri daha küçük.
Ben, Ela ben de birilerinin evinde geziyorum. Abi, bu eve girmiş arkadaş.
Tamam Honkiler. Şu anda bütün hepsini sakladım. Evet, bazıları gözüküyor ama sırası gelmedikçe okumayacak Honki.
Evet.
Şimdi Honki'yi buraya ışınlıyoruz. üç, iki, bir.
Bir!
Honki geldi. Evet, merhaba Honki'cim.
Merhaba.
Nasılsın? Oyuna hazır mısın?
Evet, çok hazırım.
O zaman buradaki yazıyı gördün mü sen?
Evet, gördüm.
Merhaba Honki'cim. Karakterini değiştin. Güzel olmuş. <laughs>
Benim saçıma çok benziyor.
Evet. O zaman seni eve kilitliyorum. Hazır mısın?
Ay hayır.
Kilitleyemedim.
Bu kadar güzel bir ev. Aha, burada bir şey yazı gördüm.
Dur. Sırası gelmedikçe okuyamazsın.
Blue. Blue mu? Hı, tamam. <laughs>
Dur, kilitleyemedim. Hayır. Kendim dışarı çıktım arkadaşlar. Şimdi geri girmek <laughs> zorundayım.
Ben de petimi çıkartayım. Bana fısıldasın nerede o.
Ha, ben girebiliyorum.
Petim bana e, nerede Olduğunu, cevapların nerede olduğunu sorursun hepsine.
Seni eve kilitledim. Anahtarın bu.
Oo, tatlıymış.
Evet. Şimdi bunu bulman lazım.
Petim gel. Tamam.
Anahtarı bulmayacaksın. Anahtarı sonunda ben sana vereceğim.
Tamam.
O zaman ilk şeyimizle başlıyoruz. Bazıları çıkmadığı için yanında gezeceğim ve sana söyleyeceğim. Bak burada ilki.
Ha, ilki o.
Bazıları okunmayacak. Böyle change text'e basacaksın. Şöyle ekran çıkacak. Honki bak. Honki. Şöyle ekran çıkacak. Buradan okuyacaksın. Bu da diyor ki küçük ev, hayvanlar var, mavi.
Tamam, buldum herhalde.
Honki gidiyor. Hayvanım mı fısıldadı?
Buradaydı. Hayvan, hayvanın fısıldadı, evet. Burada olduğunu söylüyor, buralarda bir yerde.
Bak ipucu veriyorum. Nereye gidiyorsun?
Bir dakika, bir dakika.
İpucu gel buraya. Bu arada arkadaşlar fark ettiniz mi?
Sen...
Orijinal bir şey yaptım yukarıya. Sonra da The Original yazdım.
Petim.
Buradan ablama gönderme yapıyorum. Gel ipucu, ipucu.
Bakın şurada vampir yeri var.
İpucu burada.
İpucu?
Burası.
Hmm, tamam.
Geç.
Bakayım. Köpeğin fısıldasın.
Beyin nerede? Gel buraya.
Ha, fısıldadı fısıldadı. Evet, şu şeyin altında.
Bas oku bakalım. Dur sana yardımcı olayım.
Durun, okuyamıyorum.
Çekilsene oradan. Hı. Okuyorum ben sana. Atlama yeri.
Tamam. Tamam, gidiyoruz o zaman.
Buradan çıkıyoruz.
Evet, atlama yeri.
Seni takip ediyorum.
Tövbe.
<laughs> Atla suya geri gel. Evet. Ben buralarda seni bekliyorum.
Şuraya gideceğim.
Ay kız beni düşürdün. Bekle. Ben de bakacağım. Bulabildin diye.
Neredeymiş?
Sana bir ipucu vereyim. Bazı yerlerde kamera hilesi kullandım.
Aha buldum, aha buldum. Buldum şeyin, şu kaydırağın pembe yerinin arkasında. Aman arkasında demişim, yanında.
Tamam. Yardım ediyorum.
Yanında.
Parti yeri iki.
Tamam.
iki numaralı gibi düşün o ikiyi.
Tamam.
iki numaralı parti yeri. iki numaralı.
Burası. İki numaralı anlamadım.
iki. Parti yeri iki. İkinci parti yeri.
İkinci parti yeri mi varmış?
Benim bir tane burada var, bir tane de başka yerde var hatırlıyorsan.
Hatırlamıyorum.
Hatta son ve en kolay ipucuyu veriyorum sana. Kesinlikle yukarıda. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereceğiz birazdan.
Bir, bir şuralara bir
Honki gösterdi bana ve gel bu tarafta.
Şeyde gizli yer.
Evet, biz yaptık.
Arkadaşlar.
Stand went to the party yazıyor bak.
Aa, takıldım.
Gördünüz mü? Ve oturuyorsunuz.
İmdat. Biri bana yardım etsin.
Daha sonra oturuyorsunuz. <laughs> Daha sonra bu arada Ponki geldi. Şu şekilde diğer tarafa geçtik. Burası boşluk.
Merhaba. Arkadaşlar ben sıkıştığım için şey oldu.
Merhaba.
Ee, evden çıkmak zorunda kaldım. He, petimi bıraksaydım. Petim yüzünden.
Arkadaşlar şarjım azalırsa yani yapacak bir şey yok.
İmdat.
Şimdi ben size şöyle gezdireyim azıcık. Şu şekilde yukarıda çıkartabiliyorum.
Petimi bırak.
Şöyle.
Ay yine telefon geldi.
Burada benim parti yerim. Sürekli düştüğüm için etrafına camlar koydum şu şekilde. Şurayı da boş bıraktım.
Evet. Benim
Bir ona bassana Ela.
Hayır. Parti yeri dedim. Parti yeri. İki.
Ama şu yazıya bas bakayım. Nasıl oluyor diye.
parti yeri iki burası. Burası.
Bul bakalım yazıyı.
Burada.
Bakayım ne yazıyor. Ne yazıyor? <laughs> Bir dakika. Bilmiyorum. <laughs> Ne yazdığını. Gerçekten bilmiyorum.
Hadi sıradaki ipucu.
Ha şey. Havuz küçük. Küçük havuz. Şimdi hatırladım.
Burası.
Evet arkadaşlar, burayı da ben kendim buldum. Şu şekilde. Uy. Ay en alta düştük, hemen sana ışınlanalım Lugito. Ay pon, ay honki. Kız honki niye atıyorsun beni?
Burada bir yer. Burada yer var. Aha buldum. Orada. Bak bunun bu tahtanın arkasında.
Oku bakalım. Tamam ben okuyayım. Bir dakika okuyamıyorum.
Okumaya çalışıyorum ben.
Tamam. Ben şu anda okuyorum. Beyaz merdiven üstü.
Tamam. Ee, beyaz merdiven üstü. Aa!
Buradan sonrasını yürüyerek çıkacaksın. Şuradan sonrasını. Buradan sonrasını yürüyerek çık. Şurayı zıpla. Yürüyerek çık şöyle. Beyaz merdiven üstü.
Burası.
Ay biz çıkamadık arkadaşlar.
Aha buldum buldum buldum. Buldum buldum buldum.
Peri tozları içinde. Bakalım.
Küçük.
Küçük kuş havuzu.
Küçük.
İpucu.
Anlamadım ama neyse.
Küçük kuş havuzu. Evimi dolaş bakalım.
Tamam. Küçük kuş havuzu. Senin kuş, kuş havuzun mu varmış?
Evet. Küçük kuş havuzum var benim. Neredesin? Eve girdin mi?
Yok, balkona çıktım yanlışlıkla. <laughs>
Geri gel.
Geri geldim.
İpucu. Dın dın dın.
Tı tı. Aha buldum, aha buldum. Di di di.
Nereye gidiyorsun? Hayır ora değil.
Ama
Geri in. Ora kuş havuzu mu?
hayır değil.
Ya önden geçti ya.
Burası.
Hayır.
Babyler.
Evet. Yanlış lamba. Hı, tamam. Lamba yaktık arkadaşlar. Bir aklına fikir gelsin diye yaptık bunu. Honki gel buraya.
Ben hala <laughs> bulamadım.
Sana gösteriyorum kuş havuzunu. Nasıl göremiyorsun? Bak oturdum seni bekliyorum <laughs> karşısında.
He tamam. <laughs>
Evet.
Bu.
Bulut.
Buldum.
Benim evimde tek bir bulut var.
Buldum buldum buldum. Buldum buldum buldum. Buldum buldum buldum. Buldum buldum buldum.
Bu arada arkadaşlar gördüğünüz üzere adı abone ol. Buradan size abone olun diyoruz.
Bana da abone olun.
Evet. Üçüncü kat.
Üçüncü kat mı?
Üçüncü kat neresi var burada?
Ha tamam buldum. Yerse. O ne demek ya?
Ee, bu neydi? <laughs> Bir dakika. Unutuyorum arada. Ha, yer şeffaf. Şeffaf bir yeri olan bir yer. Yer şeffaf olacak. Mesela bura mor ya. Burası şeffaf olacak. Cam olacak. Ok. Hadi git bakalım o zaman. Nereye gidiyorsun? Yanlış.
Yukarıda mı?
Yanlış. Yer şeffaf. İkinci, üçüncü kat.
İkinci, üçüncü kat. Hala arıyorum. Neyse ben bütün odaları
Gel. Odada değil. Burada.
burada.
Yer camdan olan bir yer.
Buldum buldum buldum. Bir dakika bir dakika. Şu foto. Bu.
Foto yazıyor.
Evet.
Foto nerede var? Foto yeri.
Foto yeri.
İpucu verelim mi arkadaşlar? Kendin koydun Honki. Bunu bana koydun.
Evet tamam doğru ya. Para geldi bu arada.
Evet, nereye gidiyorsun?
Hayır yanlışlıkla oraya gittim. <laughs> Ben yapmıştım. Sağ olsun.
Evet, şimdi ben <laughs> geçtim, orada kaldı.
Ya ben oradaydım.
<laughs> Sıkıştı.
Oraya oturuyordum.
Şimdi size Honki'nin bana yaptığı tatlı şiiri göstereceğim.
Ee,
Ve burası, ben de buraya bir meşaleyle teleskop ve şey ekledim. Şuradaki fincanları. Burada ne yazıyormuş? Peri tozu.
peri tozu.
Ben size yapmıştım bunu. Sizin odanızda bir yer. Ve bak bura, bu çok peri tozuna benziyor. Buraya koyalım demiştim.
Ay yanlışlıkla <laughs> balkona çıktım arkadaşlar yine. Hemen geri gidiyoruz.
Sizin odanızda peri tozu yeri. Bu arada bakın ilk drawing'i buraya koymuştum daha önce.
Bak bir dakika şurada. Ha buldum buldum.
Mor kalp. Ne yazıyor?
Okuyamıyorum ki.
Hamak.
Ha biliyorum aşağıda. Oturma odasında. Aman mutfakta.
Çok hızlı çözüyorsun. Tebrikler.
Çünkü biliyorum ben senin evini tanırım yavrum.
<laughs> Arkadaşlar bu arada bir sonraki su altı.
Evet buldum. Su mu? Su altı.
Bu. Ha buldum buldum buldum. Ha buldum. Sanırım. Yok bulamadım.
Yanlış.
Bulamamışım. Ha buldum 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 buldum.
Doğru yerdesin.
Bura. Burada.
Ne yazıyor bak.
Okuyayım mı?
Oku.
Okuyayım mı?
Su altı iki.
Su altı iki. Ben e, bilmiyorum.
İkinci su altı. Su dolu bir yerin altında. Yani.
Şeyin mi? E, şu gizli yer mi?
Yok. Oraya artık çıkmayacağım.
Başka su nerede var ki? Hmm.
Nerede olabilir su?
Ya burada buradakini göremiyorum.
Bu katta.
Ha?
Bu katta nerede olabilir su?
Ee, burada. Burada bu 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 bu.
Hayır.
Hmm.
Yanlış.
Burada değil.
Emin misin?
Bunun içinde mi?
Bilmem. Emin misin?
Bir dakika bir dakika. Göremiyorum ki içini.
Arkadaşlar burada.
Duydum ki.
Ama nerede olduğunu bilmiyorsun. Ben onlara gösterdim yazıyı şu anda.
Ya şurada işte. Burası.
Tamam, bildin sayıyorum. Küçük su yazıyorum burada. Küçük su.
Bu.
Evet. Balkon.
Tamam. Balkonu ben biliyorum artık.
Tamam.
Burası balkon. Balkonun içine mi koyuyor?
Ve dırıt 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 anahtarı kazandınız. Hemen anahtarı veriyorum. Evden kurtulun aşağı inip.
<laughs> Neden sallıyorsunuz anahtarı? Tebrikler mi diyorsunuz?
Evet, veremedim sana. Hı. Şimdi eve girip sizi evden kurtarıyorum.
Yeah. Oh, yaşasın şükürler.
Anahtarı aldığınıza göre aşağıdaki yer artık açılabilir.
Ay yanlış şöyle.
Siz dışarı çıkabilirsiniz.
Açıyorum. Açıyorum. Açtım.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Tekrar gel gelince bunun devamı gelsin. Umarım.
Evet, devamı gelmesini istiyorsanız ve Honki ve Ponki'nin bana saklamasını istiyorsanız o zaman like atın. Bu sefer onların evinde yaparız.
Arkadaşlar bir de benim evime bakalım mı?
Merak etsinler azıcık. Bir sonraki videoda baksınlar.
Tamam.
O zaman ayrıca eğer bana da yaparsak çok severseniz bunu Ponki'ye de yapacağız. Değil mi Ponki?
Evet. Bye.
Görüşmek